Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Aralık Cuma, hepinize iyi akşamlar. Şimdi şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün borsamızda para girişi arkadaşlar 5 milyar 490 milyon TL oldu. BIST 100 endeksindeki para girişi de 4 milyar 983 milyon TL idi. BIST 30 endeksindeki para girişi de 4 milyar 340 milyon TL oldu arkadaşlar. Şimdi haberlerde İş Bankası ile ilgili geri alınan payların elden çıkarılması ile ilgili bir haber var. Burada yüklü miktarda bir hisse satışı var. Şimdi açıklama şöyle: ilgili kayıtlı özel durum açıklamamızda belirtildiği üzere yönetim kurulumuzun bankamızın Borsa İstanbul'da işlem gören C grubu paylarının geri alımına yönelik 17.08.2018 tarihli kararına istinaden 28.08.2018 ile 31.12.2018 tarihleri arasında sermayemizin %2.89'unu oluşturan 130 milyon adet payın geri alımı gerçekleştirilerek program tamamlanmış olup yönetim kurulumuzun 31.05.2019 tarihli kararı ile söz konusu payların satış fiyatı geri alım maliyetinden az olmayacak şekilde elden çıkarılması hususunda genel müdürlük yetkili kılınmıştı. Bu çerçevede bankamızca 14.06.2022 ve 27.02.2024 tarihlerinde gerçekleştirilen bedelsiz sermaye artırımları sonrasında 722 milyon 200 bin 364 adet düzeyine ulaşan söz konusu payların bankamız sermayesinin %1.22'sini temsil eden 306 milyon adedi 13.12.2024 tarihinde, yani bugün Borsa İstanbul'da özel emirle blok satış yöntemiyle pay başına 13 TL 3 kuruş fiyattan tamamı yurt dışı yerleşik kurumsal yatırımcılara satılmış arkadaşlar. Yani 306 milyon adet pay, 306 milyon adet pay 13 TL 3 kuruştan satılmış. 4 milyar 69 milyon TL'lik satış yapılmış arkadaşlar. Satış işlemleri İş Yatırım Menkul Değerler AŞ yetkilendirilerek gerçekleştirilmiş. Bankamızca geri alımı yapılmış olan paylardan satış sonrasında kalan kısım ile ilgili olarak bankamız 90 günlük bir satmama taahhüdü süresine tabi olacaktır. Bu işlemle birlikte geri alınan payların bankamız sermayesindeki payı %1.66'ya düşmüştür. Burada geri alınan payların elden çıkarılmasından kaynaklanan kazanç öz kaynakları altında muhasebeleştirildiği için satış işlemi öz kaynaklarımızı artırıcı nitelikte olup gelir tablosunda kar zarar etkisi yaratmamaktadır denmiş arkadaşlar. İş Bankası'nda bugün baktığımızda hisse %2.38 düştü. 13 TL 53 kuruştan fiyatlandı. Bu fiyattan kapattı arkadaşlar.
Şimdi bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylanan Yeşil Yapı vardı. Yeşil Yapı'nın bedelsiz sermaye artırım başvurusu SPK tarafından onaylandı. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %165. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da 530 milyon 809 bin TL. Yeşil Yapı'nın 321 milyon olan sermayesi 852,5 milyon TL olacak. SPK 12 Aralık 2024 tarihinde başvuruyu onayladı. Bundan sonraki süreçte bölünme ile ilgili tarih açıklanacaktır arkadaşlar. Diğer haber, tedbir getirilen bir hisse var. DERHL payları 16 Aralık 2024 tarihli işlemlerden seans başından 15 Ocak 2025 tarihli işlemlere seans sonuna kadar kredi işlemlere konu edilemeyecek arkadaşlar. Yani haftaya pazartesi tedbir başlıyor hissede. Diğer haber Astor Enerji'nin haberi. Burada şirketimizin Turquality destek programı kapsamına alınması hakkında bir haber var. Açıklama şöyle. Şirketimize Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı İhracat Genel Müdürlüğü tarafından Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'na iletmiş olduğumuz başvurunun incelendiği ve yapılan değerlendirme neticesinde şirketimizin Astor markasıyla 5973 sayılı ihracat destekleri hakkında kararın 17. maddesinde yer alan Turquality destek programı kapsamına alınmasının uygun olduğuna dair resmi yazı iletilmiştir. Bu çerçeve kapsamında alındığımız tarihten 13.12.2024 tarihinden itibaren gerçekleştirilen harcama ve faaliyetlerimiz desteklenebilecektir. Turquality destek programına dahil olduğumuz Turquality projesinin amacı küresel Türk markası olma yolunda ilerleyen şirketlerin desteklenmesidir. Özellikle yurt dışındaki faaliyetlerimiz için sağlanacak destekler küresel bir marka olma yolunda ilerleyen şirketimizin çalışmalarına ivme kazandıracaktır denmiş arkadaşlar. Diğer haber Konsolmatik'le alakalı yeni iş ilişkisi kurulması hakkında bir haber var. Konsolmatik'te de açıklama şöyle. Bağlı ortaklığımız Pomega Enerji Depolama Teknolojileri AŞ ile yurt içindeki bir müşterimiz arasında lisanslı depolamalı güneş enerji santrali projesi kapsamında 32 MWh kapasiteli enerji depolama sistemi temini ve kurulumu için 7 milyon 256 bin dolar tutarında bir satış sözleşmesi imzalanmıştır. Bu tutar Pomega'nın kendi üretimi olan lityum pil hücreleri, batarya yönetim sistemi, batarya paketleri, enerji depolama sistemi, enerji yönetim sistemi, güç dönüşüm sistemi, saha çalışmaları ve kurulum hizmetlerini içermektedir. Proje 2025 yılının ikinci çeyreğinde tamamlanacak olup kurulumunun ardından Türkiye'nin en büyük güneş enerji santrali entegre enerji depolama yatırımı olacaktır denmiş arkadaşlar. Yani burada 7 milyon 256 bin dolarlık satış sözleşmesi, bu rakamı yaklaşık 34.70'ten çarptığımızda 251 milyon 783 bin TL yapıyor arkadaşlar.
Diğer haberde Maçkolik'le alakalı Maçkolik'te yeni iş ilişkisi haberi var. Açıklama şöyle: şirketimiz ile müşterilerimizden Türkiye'de yerleşik e-elektronik bahis oyunları AŞ arasında 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere 12 ay süreyle 168 milyon TL artı KDV tutarında reklam satış sözleşmesi imzalanmış arkadaşlar. 168 milyon TL artı KDV tutarında reklam satış sözleşmesi imzalanmış. Bu da Maçkolik İnternet Hizmetleri Ticaret AŞ'nin haberiydi. Diğer haber İmaş Makina'nın yeni sipariş alınması hakkında bir haberi var. Açıklama şöyle: şirketimizde Afrika ve Türkiye'deki mukim müşterimiz arasında toplam 5 milyon 790 bin dolar bedel ile un ve yem değirmeni kurulumu sözleşmeleri imzalanmış olup bu sözleşmelere istinaden avans ödemeleri şirketimiz hesabına ulaşmıştır. Bu satışların sevkiyatının 2025'in ilk yarısında yapılması planlanmaktadır. Kamuoyu ve yatırımcılarımıza saygıyla duyurulur demişler arkadaşlar. Şimdi pay geri alım haberleri var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Bossa Ticaret ve Sanayi İşletmeleri AŞ 200 bin lot pay geri alımı yaptı. Tukaş Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ 2 milyon 245 bin 618 lot geri alım yaptı. Lokman Hekim Engürüsa Sağlık Turizm Eğitim Hizmetleri ve İnşaat Taahhüt AŞ 19.500 lot geri alım yaptı. Gedik Yatırım Menkul Değerler AŞ 9.091 lot geri alım yaptı. Cem Zeytin 875.933 lot geri alım yaptı. Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ 511.000 lot. Frigopak Gıda Maddeleri Sanayi ve Ticaret AŞ 20.000 lot ve Merko Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ'de 50.000 lot pay geri alımı yaptı arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım diğer haberde Oba Makarna'nın haberi arkadaşlar. Burada Sakarya Hendek fabrikamız hakkında açıklama şöyle. Sakarya Hendek makarna fabrikamızda enkaz kaldırma çalışmalarında sona gelinmiş olup yeniden yapılanma süreci başlatılmıştır. Bu kapsamda yeni değirmen yatırımımız projelendirilmektedir. Ülkemizi üretim, istihdam ve ihracatla temsil ederken yeni yatırımlarımızla büyümeye devam edeceğiz denmiş. Önemli adımın tüm çalışma arkadaşlarımıza, iş ortaklarımıza ve yatırımcılarımıza hayırlı olmasını dileriz demişler arkadaşlar. Şimdi bu fabrika ile alakalı bir açıklamaları daha vardı. Onu sizlerle paylaşacağım. Şimdi dün paylaşılmıştı arkadaşlar. Sakarya Hendek fabrikamız hakkında. Şöyle bir bakalım. Çok bir detay yok ama haber şöyleydi. Şirketimizin Sakarya Hendek fabrikasında 15 Eylül 2024 tarihinde meydana gelen elim kaza nedeniyle tesisimizde oluşan hasara bağlı zararların tazmini için sigorta firmasıyla görüşmelere başlanmıştır denilmişti arkadaşlar.
Bugünkü haberde de enkaz kaldırma çalışmalarında sona gelinmiş olup yeniden yapılanma süreci başlatılmıştır ve bu kapsamda yeni değirmen yatırımımız projelendirilmektedir denmiş arkadaşlar. Bir de Anadolu Hayat Emekliliğin prim üretim rakamı açıklandı. 1 Ocak 2024 30 Kasım 2024 dönemine ait prim üretimi. Açıklama şöyle. Şirketimizin 1 Ocak 2024 30 Kasım 2024 dönemine ait brüt prim üretimi hayat dalı 11 milyar 106 milyon TL, hayat dışı da 1 milyar 607 milyon TL olmak üzere toplamda 11 milyar 108 milyon 395 bin TL olarak gerçekleşmiş. Burada tabii önceki yıllara göre artış azalışla alakalı bir şey belirtilmemiş arkadaşlar. Bugün borsamızda da işlem hacmi 83.2 milyar TL oldu. BIST 100 endeksi %0.66 yükselişte kapattı. Banka endeksi ise düşüşteydi arkadaşlar. %0.18 banka endeksi bugün düştü. Bugün en fazla yükselen endeks BIST İnşaat Endeksi oldu arkadaşlar. %2.92 yükseldi. İkinci sırada sigorta endeksi %2.71 yükseldi. En fazla düşen endeks de BIST Spor oldu. Spor endeksi bugün %0.87 düştü. Şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar. Şirketlere ait önemli gördüğüm haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.